Efendim herkese iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağından merhabalar. Bugün efendim 28 Kasım, artık Aralık'a doğru, Aralık ayına doğru, yılın son ayına doğru ilerliyoruz ama tabii ki soğumayan bir hava, daha doğrusu Eylül ayında ve Ekim ayında hızla soğumaya başlayan, hatta Eylül ayında hızla soğumasıyla kış erken gelecek herhalde bu sene, bu sezon diye düşündüğümüz ama ve lakin bizi şaşırtan sürpriz kuponlarda kış gelmeyecek bahisini işaretleyenlerin kazandığı bir dönem oldu. Akabinde yani herhalde tarihin falan <laughs> görmüş olduğu böyle veya son ne bileyim uzun süredir diyeyim, son birkaç yıldır en sıcak Kasım ayını atlatıyoruz ve yavaş yavaş hani cam kapanmıyor diyorsunuz ya, işte bu yüzden kapanmıyor yani. Kasım ayı bu kadar sıcak olursa bu cam kapanmaz arkadaşım yani. <laughs> Bu cam kapanmıyor yani, yapacak bir şey yok. Hava çok sıcak çünkü. Hava çok sıcak. Yani normal değil bu kadar. Manası yok bu kadar sıcağın Kasım ayında. Yani Kasım'ın artık sonu bir de yani artık. Neredeyse Aralık oldu. Neredeyse yeni yıl gelecek. Nerede o eski bayramlar? Nerede o eski kış mevsimleri diyelim efendim. Kendimi iyice yaşlı hissettiğim bir ve yansıttığım bir sekansın akabinde. Efendim hoş geldiniz. Yeni enteresan başlangıç oldu. Yani kimi zaman bir hava durumu sunucusu oluyorum. Kimi zaman bir tipster oluyorum. Kimi zaman basketbol analisti oluyorum. Her bölümde kimliğim, titrim değişiyor efendim. Bugün de hava durumu sunucusu kimliğimle yayına başladık. Bugün efendim arkada geçen kuşların da size gösterdiği üzere kuşların yaşamaya <laughs> neyse efendim çok da uzatmayayım. Efendim bu akşam NBA Kupası'nda son maçlar oynanacak. Yani grup aşamasının son maçları tabii ki çoğu işte garantileyenler var. Gruptan çıkmayı garantileyemeyen, elenenler var çoktan ama tabii ki bu maçların aynı zamanda bir normal sezon maçı olduğunu söyleyeyim. O yüzden yani NBA Kupası'nı önemsemiyorlarsa da normal sezon maçı olarak sonuçta oynanan bir maç olacak yani. İşte futbolda bildiğiniz o Türkiye'deki işte Ziraat Türkiye Kupası, İspanya'daki Kral Kupası falan gibi. Yani Kral Kupası'na çok önem veriliyor ama genelde futbol liglerinde biliyorsunuz kupaya böyle inanılmaz önem atfedilmez. Burada ama aynı zamanda normal sezon maçı sayıldığı için NBA'de önemli olduğunu söyleyeyim. Yani ne kadar önemli olabilirse o kadar önemli. Yani öyle diyeyim yani. İnanılmaz çünkü biliyorsun normal sezon takımlar inanılmaz yani tabii ki belli maçlar harici diyeyim inanılmaz asılmıyor. Efendim dediğim gibi bugün enteresan geniş bir bülten var. Toplamda 11 maçlık bültenimiz var. Bazı maçlarımız tabii ki gruplarımıza ücretli hizmet verdiğim efendim profesyonel gruplarımıza gidecek. Bazı maçlarımızda ki sayısı 6 yayında efendim sizlerle olacak. Tabii ki şunu söylemekte fayda var. O mükemmel gidişatımız efendim son buldu. Hadi bir önceki yayında da tamam kurtardık diyelim vesaire ama son yayın gerçekten Yani üzüldüm. En hafif tabirle üzüldüm efendim. Üzücü geçti benim için. Yapacak bir şey yok. Olabiliyor böyle akşamlar. Tabii ki hani şanssız kayıplarımız var. Dümdüz kayıplarımız var. Her şey var. Ama yani önemli olan zaten netice. İyi bir yayın olmadı ama sağlık olsun. Dediğim gibi yani nasıl ki işte atıyorum 10-0 seri yakalayabiliyorsak 0-5 seri de yakalayacağız. 0-30 seri de yakalayacağız falan. Yok yok, tövbe estağfurullah. İnşallah tabii. Yani 0-30 seri yakalarsam zaten herhalde dislike rekorlarından falan benim kanalı kapatırlar. Böyle sen yorumcu musun falan diye doluşacak millet falan. Son videonun bu arada altına en son bakmadım. Belki doluşmuşlardır böyle, bilmiyorum yani. Sen de yorumlama maç, bir şeyden anladığın yok falan diye böyle bütün şeyler 90 IQ ve aşağısında bulunan bireyler. Neyse efendim. İnsanları daha çok sallamadan ilk maçımız olan saat zaten gece sabaha karşı 3.30'da tamı tamına 6 tane maç başlayacak. İlk maçımız efendim yine bu saatte sabaha karşı 3.30'da oynanacak olan Charlotte Hornets Chicago Bulls müsabakası. Eksiklerden başlayacağım tabii ki her zaman olduğu gibi. Yalnız şunu hatırlatayım. <clears throat> Havada yavaş yavaş kararıyor. Akşam oluyor artık. Eksiklerden başlarken efendim şu vakte kadar tabii ki beğeni atmadıysanız lütfen efendim beğeni atmayı unutmayın. Abone olmanızı bekliyorum ve rica ediyorum efendim lütfen yorum atın. Değerli, yorumlarınız çok değerli. Destek yorumlarınız olur. Maçlara dair fikirleriniz olur. Mesela en son yayınımızda Golden State Houston müsabakasında ben Golden State'in galibiyetini önermiştim ki yani işte çift tane farklı öne geçen 14-15 sayıları falan farkı çıkartan bir Golden State vardı ama son çeyrek özellikle yani ikinci yarı diyelim, özellikle Reed Sheppard'ın etkili oyunuyla beraber Houston Rockets o dar kadroya rağmen dönüp tabii ki Golden State'in de kendi düz tabanlığı var. Yani o çok çok kötülerdi yani ikinci yarı hakikaten. Maçı hani satsalar bu kadar kötü oynayabilirler mi bilmiyorum. Acayip kötülerdi. İnanılmaz bir galibiyet aldı. Bunu da mesela İlker Bey yorumlarda bildi. İlker Bey'in yorumu vardı. İlker Demir Bey. Buradan da selam olsun. Houston Rockets'ın yeneceğini düşünüyorum demişti. Bu mal takımı diye refer ettiği yani gönderme yaptığı takım da Golden State'ti. Hakikaten de o tabiri caizse tabii ki mal takım o maçı elleriyle vermeyi başardı. Şimdi efendim Charlotte Hornets Chicago Bulls demiştik sabaha karşı 3.30'da. Charlotte cephesinde önemli bir eksik yok. Yani bildiğiniz gibi LaMelo Ball döndü. Bir süredir oynuyor. Brandon Miller döndü. Miles Bridges zaten işte takımın önemli bir parçası. Çaylak Kalkbrenner'dan iyi bir katkı alıyorlar vesaire. Sion James'ten keza. Tabii ki birkaç eksikleri var ama çok Zaten bu sezon nezdinde çok süre alan önemli isimler değil. Chicago Bulls'ta bir eksik fermanı var diyeyim yani listesi demek az kalır. Coby White belirsiz, Patrick Williams belirsiz, Nikola Vucevic belirsiz. Onun dışında işte Isaac Okoro oynamayacak muhtemelen. Kevin Huerter belirsiz. Ya şöyle söyleyeyim, back to back'in ilk akşamı bugün, o yüzden ben Coby White'ın bugün oynamayacağını düşünüyorum. Ama tabii ki işte son maçta kaçıran Nikola Vucevic'in durumu belirsiz, dediğim gibi Patrick Williams'a, Kevin Huerter'ın belirsizlikleri var. Chicago için bayağı bir hayli dar bir kadroyla mücadele edileceğini söyleyebiliriz. Charlotte'tan başlayalım. Charlotte uzun süredir formsuz. Yani ben uzun süredir mağlubiyet, pardon düzeltiyorum, galibiyet alamıyorlar. Ben hatta son maçlarında New York Knicks'e karşı hani maçı yenemeseler bile handikapta kalabileceklerini düşünmüştüm. 10 sayılık handikapın içinde ama yani bir ara aslında 3. çeyrekte evet 17'lere kadar 16'ya kadar indirdiler. Bir geri dönüş sinyali yaktılar orada ama New York bayağı ezdi. Bayağı bayağı ezdi Charlotte Hornets'ı. Hiç beklediğim gibi maç olmadı. Hiç de yani biraz Brandon Miller diyebilirim ama onun dışında hiçbir Charlotte oyuncusu maça katkı veremedi. İşte LaMelo Ball bile faul problemleriyle boğuştu. Yani onlar için iyi bir maç olmadı ama eksiklerin dönmesi takım adına en azından kağıt üstünde hayırlı bir gelişme. Onun da tabii ki artık sahaya yansımasını ümit edeceğiz. Yani tabii ki sahaya yansıyıp da bu takım gidip şampiyon olmayacak. Doğu'da, Doğu Konferansı'nda ne bileyim yarı finale falan kalmayacak ama en azından yani biraz basketbol görsek fena olmazdı. Chicago ise ligin iyi takımlarından biri. Son tabii ki maçlarda biraz çalkantılı maçlar oynadılar. İşte özellikle son 3 maçta 2 tane mağlubiyet aldılar. Son hatta New Orleans Pelicans deplasmanındaki mağlubiyetleri fecaat. Yani maçın başından sonuna kadar çok gerideydiler. 140, 143 sayı yediler tamı tamına ve hani hakikaten zaten savunma yapmaktan bir haber bir takım ve hal böyle olunca tabii ki Vucevic'in de yokluğu falan derken dağıldılar. Bugün dediğim gibi yani hem Vucevic hem Coby White olmayabilir. Dar kadroyla mücadele edecekler. Tamamen Josh Giddey'nin eline bakılacak. Ben yani sütten ağzı yanan üfleyerek gelmiş derler ama ben üfleyerek de yemeyeceğim. Sütten ağzım yandı. Hani varsın bir daha yansın ama ben o sütü içmek istiyorum. O yüzden Charlotte Hornets'ın bugün, geçen maç başaramadık ama bugün sadece handikapta kalacağı değil, orana da gideceğim. Yani aslında handikapta da kalır. Bahisleri de açık ama direkt oran kovalayacağım. Charlotte Hornets'ın direkt galibiyetine gideceğim. Charlotte evinde bu maçı kazanır bence. İddaa komisyonunda efendim 1.92'lik oranı var. Neredeyse 2 orana yakın bir oran. Tabii ki riski azaltmak isterseniz hemen hatta Paylaşayım. Artı 6.5'a kadar oynayabiliyorsunuz. Yani bayağı da aslında riski azaltabiliyor musunuz? Dediğim gibi yani ben oranı kovalamak istedim. Handikapları da almak gayet mantıklı tabii ki oran. Yani riski azaltmak adına oran düşürerek. Efendim bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Brooklyn Nets kendi sahasında Philadelphia 76ers'ı ağırlıyor. Brooklyn cephesinde efendim şöyle Cam Thomas takımın en skorer isminin yokluğu devam ederken onun yokluğunda takımın en öne çıkan ismi olan takımın sürükleyicisi kıvamına, konumuna gelen Denver Nuggets'tan yazın takıma katılan Michael Porter Jr. efendim bugün olmayacak. Onun tabii yokluğu Brooklyn Nets'i kötü etkileyecektir. En azından işin hücum kısmında. Philadelphia cephesinde Paul George belirsiz. Joel Embiid bu akşam yine olmayacak. Sürpriz çaylak VJ Edgecombe yine olmayacak. Adem Bona oynayacak muhtemelen olarak gözüküyor. Kelly Oubre ve Trendon Watford'un da olmayacağını söyleyelim. Efendim şöyle Brooklyn Nets son 5 maçında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son 2 maçlarında Toronto Raptors ve New York'a kaybettiler ki 2 tane zorlu maç. Kayıpları normal. Philadelphia ise son maçlarda formsuz. Yani son 5 maçında 2 tane galibiyet alabildi sadece. Clippers'ı ve uzatmada Milwaukee Bucks'ı yenmeyi başardılar. Toronto, Miami ve Orlando'yu iç sahada bir de kaybettiler. Yani Philadelphia'nın sezonu çok tatsız. Aslında daha iyi başlamışlar tabii ki ama son maçlar düşüş yaşıyorlar. Özellikle işte Edgecombe çok iyi başlayan oyuncu sakatlandı. Maxey her ne kadar çok iyi bir yıl geçirse de ne yazık ki hani Embiid'in yokluğu, Paul George'un bir var bir yok olması vesaire. Philadelphia'nın McCain döndü gerçi. Jared McCain geçen maçta aslında iyi bir performans da sergiledi. Biraz kendine gelmeye başladı. Ama yani bir hayli Philadelphia'nın opsiyonlarını kısıtlayan bir kadro. Brooklyn Nets'i dediğim gibi yani hem Cam Thomas hem Porter Jr. yok. İşte Clowney ön plana çıkacaktır. Terance Mann ne bileyim işte ben o genç oyun kurucu çaylak Egor Demin ön plana çıkacaktır vesaire ama yani yapabilecekleri sınırlı bir kadro. Ben bu maçta yani şöyle her ne kadar Michael Porter Jr.'ın olmamasına rağmen işte Brooklyn Nets'in sayılarını aşağı çekebilecek bir eksik. Ben bu maçta yüksek skor çıkabileceğini düşünüyorum hala. Çünkü baremler çok yüksek değil. Ve ya iki takım da koşmayı seviyor. Tam Porter Jr. yok ama dediğim gibi yani Noah Clowney var, Tyrese Martin var, keskin şutör. Brooklyn Nets'in kadrosu geniş yani tabii ki çok yüksek profil oyunculara sahip değiller ama geniş kadroya sahip. Philadelphia da koş koş seviyor. Yani dediğim gibi eksikler kaynaklı vesaire baremler düşük ama bence bu düşük baremlerden de üst almak için bir fırsat oluşuyor. Fırsat kapısı açılıyor böyle bizim için.
O yüzden tercihim 219.5 baremden üst olacak. İddaa.com üzerinde efendim 1.51'lik orana sahip. Minimum 220 sayı görmemiz gerekiyor yani, onu söylemiş olalım. Şimdi efendim bir sonraki maçımız Indiana Pacers. Burada biraz fantazi tahmin yapacağım. Indiana Pacers kendi sahasında Washington Wizards ağırlıyor sabah karşı 3.30'da. Indiana cephesinde önemli bir eksik yok. Yani şöyle uzun süreli eksikler dışında tabii ki Haliburton, Aaron Nesmith ve Obi Toppin'in dışında önemli bir eksikleri olmayacak. Tabii ki Andrew Nembhard'ın belirsiz olduğunu söyleyeyim. Quad sakatlığından dolayı oynamazsa tabii ki hücumu etkileyecektir. Washington Wizards cephesinde ise Tre Jones ve Corey Kispert'ın yokluğu var. Çaylak Tre Jones ve şutör Corey Kispert'ın ki ayağını kırdı Corey Kispert son maçta. Pardon, baş parmağını kırdı. Sezona çok iyi başlayan Kyshawn George da belirsiz hastalık kaynaklı. Indiana efendim son 5 maçta 4 tane mağlubiyet aldı. Bir tek Charlotte Hornets'ı, zayıf Charlotte hatta eksikleri falan da fazlaydı o gün sahada mağlup etmeyi başardılar. Son maçlarda aslında bunu hep söyledim yani eksiklerin dönmesiyle biraz daha iyi basketbol oynuyorlar, rekabetçi oluyorlar ama yine de maç kazanmaya yetmedi. İşte Cleveland deplasmanında biraz yakın götürdüler, olmadı. İç sahada Detroit'e karşı 5 sayıyla kaybettiler. Yine yakın götürdüler. Fark zaman zaman açılsa da. Son maçta da son saniye basketle Toronto'yu deplasmanda kaybettiler ki Toronto'yu düşük skora tuttular. Bunlar tabii ki biraz Toronto'nun tabii düşük skorda kalası vardı o gün ama önemli gelişmeler. Tabii ki bugün Nembhard'ın belirsizliği yani ve muhtemel bir işte maçı kaçıracak olması durumu vesaire Indiana'nın dediğim gibi hücumunu bir hayli kötü etkiler. Washington uzun süreli bir mağlubiyet serisinin akabinde ligdeki ikinci galibiyetini almayı başardı ve sonunda NBA'de bir galibiyetli takım kalmamış oldu. İki takım da bu arada iki galibiyete sahip. Indiana 2 galibiyet 16 mağlubiyet, Washington 2 galibiyet 15 mağlubiyet. Yani teknik olarak Indiana Washington'dan daha kötü bir takım puan durumunda. Washington'ın son maçta bu arada Atlanta'ya karşı uçup şov yapıp kazandığını söyledim. Tabii ki Washington demeyelim, CJ McCollum diyelim. Çünkü CJ McCollum yanılmıyorsam 9 tane üçlük atıp 39 sayı falan attı o maçta. Ya da 46 sayı mıydı? Şu an zihnim şaştı. Zihnim beni yanıltıyor. Memento filminde gibiyim. Zihnim benimle oyunlar oynuyor şu anda. Ama dediğim gibi McCollum'un önderliğinde iyi bir galibiyet aldılar. Şimdi efendim şöyle fantezi tahminim olacak demiştim. İki takım da bildiğiniz gibi tabii ki baremlerden de alınacağınız üzere iki takım da koşmayı seviyor. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Taraf bahisi için zor bir maç. Evet, Indiana favori ve kazanmaya yakın. Kendi evinde vesaire ama Nembhard oynamazsa, Andrew Nembhard oynamazsa Indiana sorun yaşayacaktır. Washington'a tehlikeli bir takım. Yani ne olursa olsun. Yani tehlikeli derken skor potansiyeli barındıran ve işte Indiana gibi zayıf savunmaları tehdit edebilecek bir takım. O yüzden taraf bahis sıkıntılı. Dediğim gibi Indiana muhtemelen kazanacaktır. Ama fantezi bahisim şu olacak. İki takım da koşmayı seviyor. Ve iki takım da maçlara çok hızlı başlıyor. O yüzden ilk çeyrekten, birinci periyottan ben yüksek skor bekliyorum. Tercihim tabii ki barem bir hayli yüksek ama iki takım da temposuna ve koş koş basketboluna güvenerek efendim, eğer tuğla atılıp şeytan taşlanmazsa, tuğla atılmazsa bu yüksek baremden de olsa kazanmayı bekliyorum. Tercihim birinci çeyrek 61,5 sayı üstü olacak iddaa.com üzerinde efendim. 1.73'lük orana sahip. Oran da bayağı iyi. Neredeyse 1.75 bir kupon tadında neredeyse bir oran ama dediğim gibi yani umarım tuğla atılmaz. Biraz tabii ki alternatif bahis olduğunu söyleyeyim yani. Gidip de çok yüksek misli gelecek bir bahis değil. Bir sonraki maçımıza efendim geçiyoruz. Şimdi bir sonraki maçımıza geçerken çok kısa efendim gruplarından bahsedeyim. İki tane ücretli Telegram üzerinde hizmet vermekte olan grubum var. Yurt dışı grubu ve yurt içi iddaa grubu, yani namı diğer Mamba Akademi. Yurt dışı grubundan bahsedeyim. Yurt dışı grubumuzda tabii ki iddiadaki bu son yayınlarda hep bahsettim. İddianın işte oyuncu bahislerini NBA'de çekilmez hale getirmesinden dolayı oranları düşürüp baremleri yükseltmesi, işte alt bahisinin olmamasından falan dolayı şu anda oyuncu bahislerini sadece yurt dışı grubumuzda paylaşıyorum. O yüzden görmek isterseniz, dahil olmak isterseniz bilginiz olsun yani. Onun için tabii ki yurt dışı grubumuzun genel işleyişini ve durumunu anlatayım. Yurt dışından bahis alan veya yurt dışı siteleri kullanan efendim dostlarımızın, bahislerimizin efendim katıldığı, dahil olduğu bir grup. Biraz daha tabii ki yurt içi iddaa grubumuza göre biraz daha ana kuponlarımızın, misli kuponlarımızın paylaşıldığı bir grup. Çünkü işte iddaa grubu olmadığı için, yurt dışı oranları yüksek olduğu için oran avantajımız var. MBS sorunumuz yok. Ve dediğim gibi yani oyuncu bahislerinde de atıyorum. Çok rahat bir oran avantajı, barem avantajına sahibiz. Ağırlığımız tabii ki basketbol ama futboldan da sezon açılınca tenisten de düzenli paylaşımlarımız efendim oluyor. Bilginiz olsun. Dönelim yurt içi iddaa grubuna, yani Mamba Akademi'ye. Mamba Akademi efendim adı üstünde iddaa grubu, zaten günlük ikililer paylaşıyorum. Ağırlığımız basketbol orada da ama dediğim yurt dışı grubunda geçerli olduğu gibi futbol ve tenisten de paylaşımlar yapılıyor. Zaman zaman canlı bahisler, zaman zaman tekli bahisler, zaman zaman işte sürpriz 5-6 oranlı vesaire kuponlar ki geçenlerde, yani bir hafta oldu galiba, bir 5 oranlı kupon paylaşımını yapmıştım YouTube'da kendi sayfamda basketbol sanatı gönderiler sekmesinde görebilirsiniz efendim. 5 oranlı bir kupon yakalamıştık.
Bu şekilde efendim gruplarımızın tabii ki piyasaya göre çok çok cüzi, çok çok düşük fiyatlı olduğunu söyleyeyim. O yüzden bana yazıp bilgi almaktan çekinmeyin. Peki bana nasıl ulaşacaksınız efendim? Videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda göreceğiniz o iletişim linkinden, ki grup linki değildir, iletişim linkidir. O linkten bana yazıp merhaba Mert Bey, Sanat Bey, ben sizin gruplarınıza dahil olmak istiyorum, bilgi verir misiniz derseniz efendim ben bilgi vereceğim. Dediğim gibi ücretlerimiz cüzi, gelip görmenizi tavsiye ederim efendim. Kendinize iyi bakın deyip yayından çıkıp gidiyormuşum. Efendim bir sonraki maçımız Oklahoma City Thunder kendi sahasında Phoenix Suns'ı ağırlıyor. Sabaha karşı 5.30'ta. Oklahoma cephesinde Aaron Wiggins'in sakatlığı devam ederken önemli bir haber var. O da efendim debusunu yapacak olan bugün Jalen Williams. Yani sezonun ilk maçına çıkacak efendim sonunda Jalen Williams. Takımın Shai Gilgeous-Alexander'dan sonra ben Chet Holmgren'in de önünde yazarım gerçi ama en önemli ismi diyeyim Shai'den sonra. Jalen Williams sonunda dönmeyi başarıyor sakatlıktan ki bu kadar uzun sürmesi beklenmiyordu zaten. Video başlarken bu arada yayınımız başlarken hava ne güzel, daha işte aydınlıktı, hafiften kararıyordu. Bir anda böyle zifiri karanlık. Bakın şu an hiçbir görüntü yok yani. Eskiden insanlar nasıl yaşıyormuş değil mi işte? Elektrik yokken gaz lambaları bilmem neler, mumlar onlar bunlar. Ay ay. O zaman tabii Feng Shui dönemi. Efendim şöyle Jalen Williams'ın döneceğinden bahsettik. Phoenix cephesinde Grayson Allen'ın yokluğu devam ediyor. Onun dışında yine takımın yıldızı bir maç döndü. Döndüğü maç yine aynı yerden hamstringinden sakatlandı. Jalen Green'in de sakatlığı devam ediyor. Ve Ryan Dunn da yok. Yani Grayson Allen, Jalen Green ve Ryan Dunn olmayacak. Oklahoma uzun süredir maç kaybetmedi. Batı'nın ve NBA'in zirvesinde 18 galibiyet, 1 mağlubiyete sahipler. Son şampiyonlar, sezon domine edip, playoff'larda domine edip şampiyon olan bir takım. İnanılmaz bir takım yani hakikaten bir bahisçi dostu bir takım. Genelde handikapları da cover ediyor çünkü. Gerçekten hani yedekleri bile soksa işte 8. rotasyonun 8. 10. oyuncusunu bile sahaya atsa ondan bile inanılmaz bir savunma katkısı alabilen ve hücum katkısı alabilen bir takım ki ligin en iyi savunmasına sahipler. İnanılmaz bir savunmalar yani. Efendim şöyle Phoenix cephesinde Phoenix tabi yani lige beklenenden bir hayli iyi girdi ki hani Jalen Green'in hiç olmadığını söyleyelim bu denklemde, bu iyi giriş içerisinde. Devin Booker da bu arada inanılmaz bir sezon geçirmiyor ama iyi bir takım oyunu. İşte pot altında Mark Williams'ın varlığı, Grayson Allen çok iyi başlamıştı. Acayip başlamıştı tabii, sonra sakatlandı ama onun katkısı, Dillon Brooks'un katkısı, işte Royce O'Neale'ın üçlükleri vesaire. Enteresan başlangıç. Son 5 maçlarında 4'ünü kazandılar bu arada, hakikaten iyi gidiyorlar ama tabii ki her firavunun bir Musa'sı vardır. Şimdi son 5 maçların 4'ünü kazandılar ama kaybetme vakti geldi. Bu maçı kaybedecekler. <coughs> Kahvemden de bir yudum alayım.
Ama dediğim gibi yani beklenenden çok çok iyi başladılar. Ben çok lafı uzatmayacağım. Yani Phoenix NBA'de savunmayı çok becerebilen bir takım değil. Tabii ki yapmaya çalışıyorlar ama daha çok hücumuyla ön plana çıkan bir takım oldu şu ana kadar. Benim ana tercihim bugün Oklahoma'da Jalen Williams'ın da dönecek olmasıyla beraber ben bir hücum festivali yaşayacağını düşünüyorum Oklahoma'nın. O yüzden Oklahoma'nın minimum takım sayı bareminden üst bekliyorum. Ev sahibi 118.5 baremden üst iddaa.com üzerinde efendim 1.51'lik orana sahip. Şansımız bol olsun dedik ve geçtik bir sonraki maçımıza. Sabah karşı yine aynı saatte 5.30'da Denver Nuggets kendi sahasında San Antonio'yu ağırlıyor. Denver son 5 maçının 4'ünü kazandı. San Antonio ise son 5 maçının 4'ünü kazandı. İki takım da bu arada. Bu arada yanlış bilgi verdim. Denver son 5 maçın 3'ünü kazandı efendim. San Antonio 4'ünü kazandı. İki takımın eksiklerinden bahsedeyim. Denver cephesinde Aaron Gordon'un hamstring sakatlığından yokluğu devam ederken keza işte Christian Braun ve Julian Strawther'ın yokluğu devam ediyor. San Antonio cephesinde Stephon Castle ve Victor Wembanyama azmanının yokluğu da devam ediyor. Yani çok uzatmayacağım lafı. Denver evinde net favori. İki takım da tempoyu seviyor. İki takım da koşmayı seviyor. Ben bu maçta yüksek skor bekleme tarafındayım. Denver kazanacaktır ama kazanırken de yüksek skora çıkıp inşallah da San Antonio'dan De'Aaron Fox çok formda bu arada, onu söyleyeyim. De'Aaron Fox önderliğinde yüksek sayı yiyip yüksek skorlu bir maç görelim. Tercihim 234.5 baremden üst iddaa.com üzerinde efendim. 1.49'luk orana sahip. Ve son maçımıza geçiyoruz. Son maçımız Utah Jazz kendi sahasında Sacramento Kings'i ağırlıyor. Sabah karşı 5 buçukta. Efendim şöyle, Utah cephesinde Walker Kessler dev adam sezonu kapatmıştı. Omuz sakatlığından biliyorsunuz ameliyat olup onun için önemli bir eksik olmayacak. Yani çer çöp yok sadece. İşte geçen sezon büyük ümitlerle draft edilen ki inanılmaz kötü bir oyuncu olan Cody Williams yok. Oscar Tshiebwe yok. Taylor Hendricks yok vesaire vesaire. Taylor Hendricks gerçi potansiyelli bir oyuncu ama şimdi yarın bugün çok şey olur. Yıldız mıldız olur böyle, bu <laughs> önüme düşer. Çer çöp yok falan diye. Yani o potansiyel altını çizeyim ama yani olmadı şu ana kadar. Olmayacaktı gibi gözüküyor çok. Sacramento cephesinde de efendim bildiğiniz gibi takımın her şeyi Litvanyalı uzun Domantas Sabonis'in yokluğu devam ediyor. Dennis Schroeder da bu arada Alman milli oyun kurucu da belirsiz. Ligin zaten en rezil, en kepaze ekiplerinden biri Sacramento Kings. Utah Jazz sezona çok iyi başladıktan sonra son maçlarda yani sıkıntı yaşadı ve uzun süredir kaybediyorlar. İşte arada bir tek Chicago Bulls'u uzatmaya giden maçta yenmeyi başardılar. Sacramento ise ligin kepaze ekiplerinden. Gerçi Üst üste işte Denver Nuggets ve Minnesota gibi takımları yendi ama o da NBA'in dinamiğindendir diyelim yani. NBA'in bu özelliği vardır. Böyle kötü kolay maçları kağıt üstünde kaybeder kaybeder. O maç dersin ki bunu da kaybeder. Bak işte kimlere kimlere hani Allah'ın işte Indy şeyine Washington'la Brooklyn'le kaybetti bu takım. Denver'ı mı yenecek dersin? Yener. Yani NBA'in bu dinamiği, iç dinamiği böyledir yani. O yüzden biz de ona göre yorumlarımızı yapmaya çalışıyoruz ama tabii ki zaman zaman şanssızlık bizi üzüyor. Ya bu maç hakkında inanılmaz böyle yorumlama yapmak istemiyorum. İki takım da koşmayı seviyor. İki takım da Sacramento özelinde söyleyeyim. Mal bir takım. <laughs> Yani Utah'ı seviyorum yine. Genç, potansiyelli kadro vesaire ama Sacramento hakikaten hiçbir şey vaat etmiyor. Son maçlarında bu arada Phoenix'e kaybettiler kendi sahalarında, onu söylemiş olayım. Ben bu maçta Utah galibiyeti bekliyorum. Utah bence yani maçı satma düşüncesine falan girmezse ki girebilir aslında ama bugün gireceğini sanmıyorum. Sezonun daha çünkü çok erken safhasındayız. Lauri Markkanen, Keyonte George'un önderliğinde çok değerli yani oyuncuları var işte pota altında iyi bir pivotları var ki Sacramento'nun pivotu yokken Jusuf Nurkic ağırlık koyabilir vesaire. Utah Jazz'ın böyle evinde tempoyu artırıp Sacramento'yu sirkülase etmesini bekliyorum. Tabii ki işte Sabonis'in yokluğu, Dennis Schroeder da oynamazsa bizim için önemli olur. Çünkü geriye bir tek Zach LaVine, DeRozan ve işte Malik Monk kalır ki Malik Monk da eski Malik Monk değil. LaVine çok iyi başladı sezonda, kayboldu. İşte bahis mi yapıyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Bunun gibi efendim doneler var. Tercihim maç sonu 1 olacak. Utah'ın direkt galibiyeti hoşuma gidiyor. İddaa.com üzerinde efendim 1.61'lik oranı var. Maçlarımızı tamamlamış olduk efendim. Toplamda 6 tane maç paylaşmış oldum. İzlediğiniz için efendim sağ olun. Destekleriniz için sağ olun. Destek yorumlarınızı bekliyorum. Maçlara dair benimle hemfikir olduğunuz veya bana karşı olduğunuz maç yorumlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Beğeni atmayı lütfen tekrardan bir hatırlatayım efendim yayının sonundayken unuttuysanız tabii ki şu vakte kadar tık tık hemen şöyle basın beğeniye ve abone olmayı unutmayın beni ilk defa izliyorsanız, çünkü ben efendim basketbol sanatıyım. Basketbolun menbaı burası. YouTube üzerinde basketbol denince akla burası gelir. Efendim kendinize iyi bakın. Şanslarınız olsun. 6 tane bahis paylaştık. Bakalım ne olacak. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.